İyi günler efendim. Bugün on iki Ekim iki bin yirmi üç. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dezenformasyon yasası görüşülüyor. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hükümet bir torba yasa veriyor. Bu torba yasada işte iki bin, iki bin T L'ye kadar icra dosyaları ve buna benzer şeyler kastediliyor. Bu arada hükümet bütün Türkiye'de seksen bir ilde, yüzlerce ilçede Toki konutları ve vatandaşa ucuz arsa ile ilgili bir çalışma başlattı. Başvurular devam ediyor. bir milyon işte arsa üretiliyor. Bir o kadar konut yapılacak. Başvuru sayısı beş milyonu geçmiş vaziyette. Bunun yanı sıra orta direk küçük esnafla ilgili hükümet yüzde, yıllık yüzde dokuz buçuk olan faizi iki puan düşürerek yüzde yedi buçuğa indirdi ve tabiri caizse kasayı açtı. İşte ticari krediler yükseltildi. İş yeri ve araç kredileri yükseltildi. Sokakta küçük küçük bir kıpırdanmalar var. Anket şirketleri anketleri yayınlıyor. Burada bundan birkaç ay önce Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı arasında adaylar karşılaştırmalarda böyle başa baş, bazen Cumhur İttifakı birkaç puan yukarıda, çoğu zaman da Millet İttifakı'nın adayları birkaç puan yukarıda gözüküyordu. Ama Ekim ayıyla birlikte Türkiye'de yapılan anketlerde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhur İttifakı olarak diğer Millet İttifakı'nda aday olması ihtimal dahilinde konuşan isimlerle yapılan karşılaştırmalarda dört beş puan daha yukarıda seyrediyor. Sanıyorum hükümetin son döneminde, son günlerde esnafa yönelik yaptığı krediler, TOKİ konutları, işte bir Ocak'ta çıkartılacak emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir çalışma vesaire yeniden Cumhur İttifakı'nın adayını potaya soktu diyebilirim. Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş'ta da durum bundan farksız değil. Şimdi zaman zaman Maraş'ta yapılan anketlerde AK Parti'nin oyu, yani Cumhur İttifakı'nın oyu işte yüzde kırk yüzde elli aralığında seyrediyordu. Son günlerde bu sayının yüzde elli altmış bandına doğru çıktığını görüyoruz. Tabii anketler, anketlerde insanlara sorulan eğilimler o anı yansıtıyor. O anki ankete katılan insanların ruh halini yansıtır. Şimdi anketlerin yanılma payları bu aralarda ara, çok ciddi fark olabilir. Ancak seçimler son hafta, atıyorum iki bin yirmi üç yılının bir Haziran'ında, beş Haziran'ında, on Haziran'ında yapılacak bir anket on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak seçimlerde işte yüzde iki yukarı, yüzde iki aşağı gibi bir yanılma payı ortaya koyar. Ama bugün yaptığımız anketlerin öyle çok net bağlayıcılığı da olmaz. Arada bayağı fark var. Neredeyse on ay var. Bunlara da dikkat etmek gerek. Son günlerde Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör de bir atağa kalktı. Şehir merkezinde bir takım hizmetler ortaya koyarken ilçelere de şey yaptı. Cumartesi günü Ekinözü'ndeydi. Elbistan'daydı. Dün Afşin'deydi. Bir, bir hareket ortada. Bizler de bugün akşam gazeteci arkadaşlarım Kenan Onaran, Mustafa Alyaz ve ben üçümüz akşam saat yirmide yine bu ekranda Maraş Gündem T V YouTube kanalında ve Maraş Gündem T V Facebook hesabında canlı yayınla Kahramanmaraş'ı konuşacağız ve havaalanını konuşmak istiyoruz. Expo iki bin yirmi üç konuşmak istiyoruz. Çünkü Expo iki bin yirmi üç Kahramanmaraş için önemlidir. Nitekim dün on Şubat Belediye Başkanı Cuma Çiçek Bey, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yaptığı bir protokolla Kahramanmaraş Bilgiye Buluşuyor projesini yeniden başlattı. Yaklaşık yetmiş bin kitap alınacak ve öğrencilere dağıtılacak. Öğrenciler bu kitapları okuyacak, düşüncelerini yazacaklar ve bunların arasında bir ödül de söz konusu olacak. Değerli arkadaşlarım, Her gün beş altı dakikalık sohbetlerle gündemi sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca objektif oluyorum. Olmaya gayret ediyorum. Her insanın tarafı vardır. Benim de tarafım ülkemdir, devletimdir, milletimdir. Bunun için de ülkenin, ülkenin, milletinin, devletinin zarar vereceği hiçbir şeyle konuşmamaya gayret ediyoruz. Çünkü Suriye'yi görüyoruz, Irak'ı görüyoruz, Yemen'i görüyoruz, Libya'yı görüyoruz. Eğer arkadaşlar devlet zaafa uğrarsa millette huzur kalmaz. Huzurumuzun devam etmesi için, gece yatağa girdiğimizde rahat uyuyabilmemiz için insanlar konuşurken hükümet de, hükümet politikalarıyla devlet ordusunu ayırmalı diye düşünüyorum. Bayrak, vatanımız, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Emniyet Teşkilatımız, bunlar bizim göz bebeğimiz. Bunları küçük düşürecek, bunları zaaf oluşturacak ifadelerden, eylemlerden de mümkün olduğunca kaçmak gerekiyor. Yanlışlar varsa eleştirelim ama bunu makul bir şekilde yapalım. Yani kibar bir şekilde yapalım. Şimdi benim beş altı tane yeğenim Doğu ve Güneydoğu'da askerlik yapıyor. Birçok tanıdığım dostlarımın çocukları Suriye'de, Irak'ta operasyonlara katılıyorlar. İlk sabahleyin haberlere bakarken ilk baktığım şey bugün şehidimiz var mı diyor. O zaman biz ülkemizi, ülkemizin menfaatlerini, devletimizi, devletimizin menfaatlerini dikkat etmemiz gerekiyor. Onlara öncelik tanımamız gerekiyor. Bir de bireysel hak ve özgürlükler. Bunlar çok önemli. Ben nacizane kırk iki yıldan bu yana bu mesleği yapan biri olarak kul hakkına riayet ettim. Kimseye gıybet etmedim. Hayali yazılar yazmadım. İnsanların huzurunu bozacak, gerçek olmayan beyanları ne ifade ettim ne yazdım. Çünkü yarın hesap günü vardır. Hesap gününde hepimiz hesaba çekileceğiz. Bunu bu şekilde ifade ederken de bir yerde de yolsuzluk varsa, belgeleri varsa bunları da yayınlamaya gayret ettim. Mümkün olduğunca pozitif bir yaklaşım biçimi ortaya koydum. Çünkü biliyorum ki marifet iltifata tabidir. İnsanları, insanlara yumruk atarak hizmet alamazsınız. Ama insanları makul bir şekilde eleştirini yapıp, önerilerinizi sıralayıp, eksikliklerini söylediğinizde inanıyorum ki daha, daha güzel bir üslup ortaya çıkar. Akşama İki gazeteci arkadaşımla yapacağımız programda görüşünceye dek sağlıklı kalın, mutlu kalın, esen kalın.